Vuramazsın dediler. Bu geceki rüyamda iki melek göründü. Açtığımız yarayı saramazsın dediler.
Gene geliyor.
Tutuşturduk gönlünü bir aşkın ateşiyle, günahın ne diyerek soramazsın dediler.
Diyesin. Sünnet yapsın. Bir de yalandan karısı namaz kılıyor diye dedi bir tane bastı.
Nakış gibi işledik onu gönülhanene.
Tutmuş gibi yaptı.
Görünecek gözüne o hep güzel şahane.
Birisi söyleyemiyor.
Süzülürken gözyaşın isyanların bahane, onsuz bir hayal bile kuramazsın dediler.
Cuma namazı.
Seni bülbül eyledik, onu bir gül misali.
Fazlasından dedim. Yine dedi.
Daha yaratılmadı böyle aşkın emsali. Gözünde tütecektir her hareket, her hali. Ondan ayrı bir tek an duramazsın dediler.
Kendileri hiç bırakmaz.
Şu sevda denilen şey öyle sağlam tuzak ki, daha ondan kurtulan olmadı ne yazık ki.
Hiç bakmaz nereye diye bir.
Hep yanında sandığın sana öyle uzak ki, asırlarca yürüsen varamazsın dediler.
Sen o secdeye öldün. Yeter.
Bilmem nasıl işledik böyle büyük günahı. Şeytan duymak istemez çektiğin bunca ahı. Kurtul diye eline versek dolu silahı, böyle büyük bir aşkı vuramazsın dediler. Vuramazsın dediler. Teşekkür ederim efendim.